Selam arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bayram sonrası ilk endeks gününde endeks otuz hisselerinde sert satışların, e, geri çekilmelerin olduğunu görüyoruz. Bazı hisselerde e, yukarı yönlü potansiyel olarak hareketlenme devam ederken e, Eciliç gibi, ODAŞ gibi diğer birçok hissede geriye doğru yüzde birlik, yüzde iki, üçlük, e, hatta Arçelik'te yüzde beşlik geri çekilmelere şahit oluyoruz. Klasik olarak biz e, Ereğli, Hektaş ve e, Sasa'da biliyorsunuz son durumları takip etmeye çalışıyoruz. Bu hareketlenme alanlarını hemen şöyle bir grafik üzerinde bir incelemek istiyorum. Teknik açıdan Ereğli hissesinde biliyorsunuz arkadaşlar bir, iki, üç, üçüncü adımdan sonra burada bir yataya sarma eğilimi yirmi beş seksen iki E M A iki yüz otuz üç desteğinde tutunmaya çalışan bir fiyatlamayla karşı karşıya Ereğli hissesi. Bu noktadan yukarı yönlü döndüğü takdirde ilk etapta yirmi altı otuz iki beş günlük ortalama üzerinde kapanışlar alması lazım. E, son bir haftadır hisse bu yukarı yönlü atakları sergiliyor. Mal toplama çabası mı gösteriyor bilmiyorum ama bu noktada e, bugün yine yirmi beş seksen iki hattına kadar bir geri çekilme, hatta yirmi beş seksen görmüş. E, buradan tekrar toparlayarak günü e, yirmi beş doksan sekiz seviyesinde kapattı. Teknik açıdan bu bölgeden yukarı doğru kapanışları yapıp e, ilk etapta E M A yirmi bir üzerine atması gerektiğini her zaman ifade ediyoruz. Klasik olarak e, bu hareketin e, devamında dördüncü nokta olan aylık pivot değeri yirmi dokuz yetmiş üç üzerine bir e, deneme yapmasını tahmin ediyorum ben e, teknik olarak. Bu bölgede de e, to-, toplanma alanı, yani toparlanma alanı olarak ifade edebiliriz. Özellikle R S I'nin e, otuz otuz beş bandını, yani kendi ortalamasında kırabilirse, otuz yedi kırk seviyelerin üzerine atabilirse, biraz da e, pozitif hacim gelirse hisse fiyatlamasında yukarı doğru bir hareketlenme alanı oluşturabilir kendisine. Daha kısa periyotlarda hareket alanını incelemek gerekirse arkadaşlar, klasik olarak baktığımızda ilk etapta E M A yirmi bir seviyesi dört saatlikte yirmi altı elli seviyesinin üzerine bir, e, kapanış gerçekleşmesi gerektirdiğini net bir şekilde söyleyelim. beş yirmi kesişimiyle birlikte eğer hisse fiyatlaması yukarı doğru potansiyel hareketini başlatabilirse, e, teknik olarak otuz seviyelere kadar gitme ihtimali doğurur. Şu an için baktığımızda R S I dört saatlik grafikte otuz beş bandının üzer-, üzerine çıkmış durumda ve kendi ortalamasından destek almaya çalıştığını görüyoruz. Yukarı yönlü potansiyelini koruduğunu düşünüyorum teknik olarak. E, güçlü satış seviyesi olarak baktığımızda hani en dip bölgede yirmi beş altmışın altında hissede tekrardan yirmi üçlü seviyelere doğru gelme ihtimali doğabilir. Burayı es geçmemek ve üzerinde, e, özellikle durmak gerektiğini hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Hemen e, Hektaş hissesine geçelim. Hektaş hissesinde de arkadaşlar biliyorsunuz beş yirmi kesişimi gerçekleştikten sonra ifade ettiğimiz gibi sert bir geri çekilme düştü. Daha sonrasında bakın gelip aylık pivot değerinden bir düşüş için onay alındı. Tekrar bu bölgeden sonra e, kırmızı mumlarla mal yedire yedire, yani yukarıya doğru oklar atıp aşağıya doğru kapanışlar yaparak hisse fiyatlamasında fiyat geri çekiliyor. Teknik açıdan geçen hafta yapmış olduğu e, yirmi sekiz otuzlu denemeleri bu hafta tekrar deneyip e, altında kapanış yapma ihtimali olursa yirmi altı doksan sekizde aylık birinci destek bölgemiz var. Onun altında yirmi beş elli sekiz seviyesi var. Hisse fiyatlamasındaki bu geri çekilmenin en büyük destek noktası olarak daha önce R S I elli seviyesinin son kale olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Bu bölgeden tekrar yukarı yönlü bir tepki vermiş ve bu tepki sonrasında aylık pivot değerinden satış yiyen hisse senedi son dört işlem gününde tekrar R S I elli seviyesine geldi. Bu noktada Wave Trend'in güçlü bir şekilde e, sıfır altına sarktığını görüyoruz. Bu noktada artık R S I elli seviyesinin altına da sarkarsan bu noktada herhalde yirmi sekiz otuzlu seviyenin altına sarkma ihtimalinin güçlenebileceğini net bir şekilde ifade etmiş olalım. Teknik açıdan daha kısa periyotta zaten e, ters bayraklar, flamalar ürettiğini söylüyoruz hep. Şu bölgede gördüğünüz mesela ters bayrak, ters bayrak, hep bunları bu şekilde e, götüren hisse senedinde e, teknik açıdan şöyle yapalım. Hep bu destek direnç bölgelerini çalıştırarak hisseler e, mal dağıtımı yapa yapa bu bölgeyi arkadaşlar e, net bir şekilde aşağıya taşıdılar. Yine bakın şu bölgede yine bir ters bayrak tepkisiyle hareket edildi. Yani bunları hep isterseniz şöyle yakın çizin, nasıl çizerseniz çizin. Hani destekleri kıra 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 e, net bir şekilde aşağıya kadar sarkıtılıyorlar. Malı yukarı doğru taşıyor gibi yapıp e, bu bölgede işlem ve direnç bölgelerini bilmeyen insanlar tabi dönüş geldi diye hisseye girip maalesef e, yakalanmış oluyorlar hisseye. Bu noktada geri çekilme alanlarında dediğimiz gibi arkadaşlar yine e, E M A ortalamalarını her zaman ifade ediyorum. Teknik açıdan yukarı yönlü e, direnç bölgeleri olarak baktığımızda artık Ereğli hissesinin ilk etapta otuz yetmiş altı üzerine atması gerektiğini, e, dört saatlikte bakalım E M A yirmi bir seviyemiz nerede? otuz on sekiz seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yine otuz bir seksen iki aylık pivot, yani birçok E M A'nın baskısı altına girmeye başladığını ve bu noktada dört saatlikte yirmi sekiz doksan altının yakın destek olarak hisse fiyatlamasında takip edilmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Bunun altına sarkmalarda yirmi altılı seviyelere doğru bir geri çekilme alanı yaşanabilir. E, dikkatli takip etmekte yine fayda olacağını düşündüğüm hissede. E, teknik olarak yukarı yönlü potansiyelini dediğimiz gibi e, bahsedebilmemiz için İlk etapta otuz elli altı üzerine, yani E M A yirmi bir, günlük E M A yirmi bir üzerine kapanış gelmesi lazım. Hatta beş günlük ortalaması yirmi dokuz seksen ikide ilk etapta onun üzerine atması lazım. Daha sonrasında otuz bir seviyeleri konuşmamız lazım. Ama teknik açıdan baktığımızda, e, satışların hani çok aşırı güçlü olduğunu da söyleyemeyiz. Şu son iki üç gündür hacimlerin ortalamanın altı, oldukça altında kaldığını görüyoruz. E, fakat dediğim gibi en önemli noktanın R S I elli seviyesinin yarın eğer aşağı yönlü bir kırılım gelirse, e, negatif baskısını ensesinde hissedecektir hisse. Bakalım yarın ola hayır ola deyip, e, bir sonraki hissemiz Sasa hissesine geçelim. Arkadaşlar Sasa hissesinde de bakın Hektaş'ta bahsettiğimiz durumun aynısı var. beş yirmi kesişimi sonrasında aylık pivot değerine bir temas gerçekleştirdi bugün ve E M A yirmi birden, e, bence bir düşüş onayı almış görüntüsü veriyor. Yine aynı, e, hareket, e, bölgesinde baktığımızda R S I'nin elli seviyesinden tepki verdiğini ve bu tepkinin yetersiz kalınca tekrar aşağıya doğru dönüş gösterdiğini, Wave Trend'in, e, sıfır hattının altında, e, güçlü sat sinyali olarak devam ettiğini görüyoruz. Bu bölgede, e, hareketin pozitif yöne ilerleyip yönünü pozitife çevirebilmesi için ilk etapta, e, kırk bir seviyesinin üzerine çıkması lazım. Üst bölümde daha önce oluşturduğumuz bu bölgede, e, mal dağıtım bölgesi olarak zaten ifade etmiştik. E, bu bölgenin altında işlem gören hisse fiyatlaması baktığımızda kırk iki yirmilerin de altına sarkmış oldu. Ve aylık pivot değerinin altında işlem yapan hisse de, e, daima negatif düşünceyi korurum ben. E, bu noktada, e, hisse fiyatlamasının bu yakın destek noktası olarak otuz sekiz kırk sekiz seviyesini takip etmek gerektiğini hatırlatmakta fayda olacağını düşünüyorum açıkçası. Umarım, e, biz yanılırız da kırk bir otuz üzerine çıkıp tekrar yukarı yönlü potansiyelini, e, gösterecek bir hareket alanı oluşturup yukarı yönlü gider. E, sürekli bahsediyorum arkadaşlar, yani şu uyumsuzlukları hisseler eninde sonunda bir şekilde çalıştırıyor ve bu uyumsuzluk alanlarını, e, bir nevi, e, geri dönerek özellikle günlükte E M A iki yüz otuz üç seviyelerine gelerek bu noktaları, e, bu uyumsuzlukları kaldırmaya çalışıyor. E, bu bölgeleri o yüzden sıkça anlatmaya çalışıyorum. E, teknik olarak dediğimiz gibi R S I elli seviyesinin altına kırılırsa bu bölgede beklediğimiz o, e, yakın destek seviyesi otuz sekiz kırk sekiz ve altına fiyatlamalar gerçekleşebilir. E, Sasa hissesine bu noktada gerçekten dik-, dikkat etmek gerektiğini hatırlatmış olalım. Petkim hissesine gelelim. Petkim hissesi bugün E M A iki yüz otuz üçün de altında bir kapanış gerçekleştirmiş. E, açıkçası ben bu noktadan bir tepki alır diye düşünüyordum. Ama teknik olarak baktığımızda, e, hissenin, e, fiyatlamasında şöyle bir bakalım, hacimsel gücü ne kadar? otuz milyon hacim, ortalamanın çok çok altında hacimlerle e, düşüş trendini devam ettiriyor. Bu noktada bir hacimsel tepki gelip yukarı doğru bir toparlama eğilimi göstermeli. beş günlük ortalaması sekiz otuz sekizde. E, bunun üzerine kapanış yapmadığı sürece negatif baskısını arttırarak devam ettirecektir. R S I otuz bandına doğru salınmaya devam ederken Wave Trend aşırı satım bölgesine geçmiş durumda. Yani Wave Trend artık buradan e, yavaş yavaş bir tepki alımıyla yukarı doğru dönmesi lazım. Eğer dönemezse hisse fiyatlamasında gerçekten e, daha aşağı bölümlerde geri çekilme alanları görebiliriz. Bu da hisse için e, negatif baskının artmasına sebep olacaktır ki zaten e, H U L sistemde de biliyorsunuz e, şu noktalarda on liralarda günlükte sat üretmişti. Şu an için hala H U L on dördün üzerinde tutunmaya çalışan bir bölge var. Hani hisse sanki sekiz sıfır dokuz seviyelerin üzerinde tutunup yataydan şöyle bir dönüş yapıp e, yukarı doğru bir atak yapma eğilimi gösterebilecek mi diye düşünmek istiyorum iyi yönde. Teknik açıdan. Yine şu bölgede oluşturduğu bir hani üçgen içerisinde bir bayrak formasyonu falan derken bu bayrak formasyonu da aşağı kırmış oldu. E, bu noktada yine Fibonacci geri çekilme seviyelerini e, takip edebiliriz arkadaşlar. Fibonacci geri çekilme seviyelerine de baktığımızda sıfır yedi yüz seksen altı seviyesine kadar geldiğini görüyoruz. Artık hissenin bu bölgede bir tepki üretmesi şart olmuş. Altında ikili dip olarak yedi otuz beşlere doğru geri çekilme oluşturma ihtimali doğabilir. E, bu noktaları yakından takip ederek e, izleyebiliriz. Yine e, trend temelli Fibonacci seviyesinde şöyle bir çektiğimizde ise de hemen şöyle paylaşalım arkadaşlarımıza, kolaylık olsun. Yani sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi on bir sıfır üçten bir geri çekilme alanı başlatmış ve sekiz on yedilere kadar geri çekilen hisse fiyatlamasında teknik olarak bu artık buralardan e, bir dip çalışması yapması gerekiyor. Bunun altına sarkmaların dediğimiz gibi e, baskısı daha farklı olacaktır ve e, sekiz sıfır dokuz son destek kalemiz diyelim. Buranın kırılması halinde yedi otuz altıya doğru sarkmalar gerçekleşebilir. E, bu da açıkçası hisse için çok da hoş olmayan görüntüler oluşturur. Petkim gibi bir hisse böyle bir dönemde e, düzeltme eğilimi içerisinde hala devam ediyor yoluna. Aşağı bölümde kendi gücünü koruma çabasını devam ettiriyor. Son olarak Türk Hava Yolları'na da bir bakalım. Türk Hava Yolları hissesinde biliyorsunuz ben bir ters filama üretmesini e, ürettiğini düşünüyordum. E, bu noktada ters filamayı aşağı doğru ikinci dip bölgesi olan kırk beş altmışın altına sarkmadı. Yana doğru uzatmayı tercih ediyorlar şu an için. Endeks ya, endeksi de işte endeks yapıcı kağıt olarak kullanıldığı için bu bölgeyi oldukça uzatacak. Sanırım şuradaki hareketin aynı bölümünü tekrar yapıp böyle mi basacaklar? Yoksa yukarı doğru sürecekler mi? Onu hep birlikte göreceğiz. elli iki seksen dört üstüne atarsa buradaki bölgenin kırk beş ile elli iki yani yedi liralık bir yukarı doğru gitme potansiyeli olma ihtimali var ama özellikle R S I'nin kendi ortalamasını yukarı doğru kırmadan çok da bir yere gidebileceğine Ben pek inanamıyorum. Tabii zaman içerisinde göreceğiz bunu. Yukarı yönlü potansiyel hareketini devam ettirecek. E, şu an için baktığımızda beş günlük ortalamasının üzerinde sorun yok gözüküyor. Teknik açıdan kırk beş altmış ve elli iki seksen dört seviyeleri arasında realize olan bir görüntü. Ama bu görüntüyü şöyle biraz büyüttüğümüzde klasik olarak e, bana bir obo çizdiğini düşünüyorum. E, bakalım bu obo görüntüsüyle birlikte bu görüntüye benzer bir görüntü çünkü endekste de var. E, bakalım nasıl işleyecek, nasıl gösterecek kendisini. Burada bir sol omuz üretmiş arkadaşlar. Burada bir e, baş bölgesi var. Yine e, bu bölgede uzatmalı bir sağ omuz yapıp işte buradan aşağıya bir e, salınım gerçekleştirebilir. E, bu noktadaki salınım bölgesinde E M A iki yüz otuz üçün kırk ikilerde olduğunu görüyoruz dört, dört saatlikte. E, özellikle dört saatlikte E M A yirmi bir altındaki e, fiyatlamalar hissede negatif baskıyı arttırır. Bunu da hatırlatmış olalım. Hani şu an için baktığımızda e, görüntü e, bu şekilde arkadaşlar. E, umarım biz yanılalım. Ben her, her zaman bu tür çizimlerde yanılmaktan yanayım. Sıkıntı olmasın ama destek, trend desteklerini çizip takip etmekte fayda olacaktır. E, bu bölgede yukarı yönlü hareketlerin özellikle devamında e, şu bölgeyi şöyle alalım. Şöyle yaptığımızda arkadaşlar hani şöyle bir kanal içerisinde ters e, bayrak formasyonunu çalıştırıp bir daha yukarı götürüp ikili tepeye kadar çıkartırlar mı, yoksa şu bölgede tam e, sol omuzun zirvesine denk geliyor. Görebildiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen sileceğim. Bakın. Hemen bir yatay ışın atalım şuraya. Zirvesinden. Yani şu bölgedeki fiyatlama sol omuzun en yüksek tepesi şu anda sağ omuzun en yüksek tepesine gelmiş durumda ve geri çekilme e, devam ediyor. Bu noktada arkadaşlar e, bence çok dikkat etmek lazım. Yarın hisse fiyatı teknik olarak bir tercih yapma eğilimi içerisine girebilir. Bakalım bu e, eğilim ne yönde olacak? Ben de açıkçası bunu merak ediyorum. E, zira baktığımızda teknik olarak şu bölge içerisinde bir geri dönüş sinyali üretmiş gibi gözü görüntüye sahip. Bakalım sabah ola hayrola derler ya, o hesap yarın ola hayrola diyelim. E, görüntü bize şu an için bir e, obo çalışması yaptığını gösteriyor. Orta vadede destek direnç bölgelerini zaten sürekli söylüyoruz. Bull sistemle olsun, E M A e, ortalamalarımızla olsun. Hisseyi yakından takip ediyoruz. Yani kırk yedi yetmiş iki seviyeleri hissede e, ana destek noktası olarak takip edilmeli diye hatırlattıktan sonra videomuzu da sonlandıralım. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.